Bir çevireyim bari. Belki şimdi açılır.
Al aslanım al.
Arkadaşı arayacağım. Senden başkasından da isteyemiyorum abi.
Al ya konuş.
Sağ olasın abi. Alo.
Hı.
Benim ben Mustafa.
Tanıdım.
Sabah da aradım açılmadı.
Ha.
Şimdi sen arayınca konuşayım dedim.
İyi.
Ne o? Konuşamıyor mu aslanım?
E işte.
Akşam buluşalım.
Tamam.
Bana bak. Bu sefer de kelek atmaya kalkma, fena yaparım ha. Duydun mu lan beni?
Hmm.
Tamam o zaman. Akşam kimseye söz verme, arayacağım.
Bu numarayı takip alın. Hemen.
Derhal komiserim.
Nerede olduğu tespit edilsin. Çabuk!
Hemen.
Çabuk!
Tamam.
Buyur abim.
Sağ olasın. Hadi bakalım yolcu yolunda gerek.
Bu sefer nereye abi?
Konya'ya.
Hadi yolun açık olsun. Yavaş sür, dikkatli ol.
Eyvallah millet.
Eyvallah abi.
Eyvallah.
Eyvallah, güle güle.
Yolun açık olsun.
Ay, üstüme döküldü.
Dur peçeteyle alalım hemen.
Hayırdır, kimi arıyorsun? Kızım bırak çocuğu, sık boğaz etme.
Ya saat kaç oldu? Niye gelmiyor hala? Anlatacakları vardı.
Halil, ne oldu sana?
Durmadı, ne yapayım?
Halil ne oldu? Canım.
Menekşem.
Canım. Canım neyin var? Benimle ilgili bir şey mi? Benim yüzümden mi Halil?
Yok, yok. Bütün hayatım yalan üzerine kurulmuş. Her şey kocaman bir yalanmış. Her şey insafsız, kötü bir yalan. Bildiğim, inandığım her şey yalanmış.
Halil.
Bir tek sen varsın gerçek olan. Tek doğrum sensin Menekşe. Tek doğrum sensin.
Merkez 35-24 tamam.
Durun, götürmeyin. Bırakın, nereye götürüyorsunuz? Ah, durun ne olur.
Bütün gün işteydim ben. Hiçbir yere gitmedim. Şahitlerim var.
Nerede çalışıyorsun sen?
Merter'de. Bir cansız manken atölyesinde.
Abi, bırakın, bir yanlışlık olmuştur abi.
İfadesini alacağız. Bir şey yok. Hadi sen gir eve hadi.